Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft One Block Skyblock, yani Minecraft ama tek bir bloğumuz var, oynayacağız. Nasıl bir şey mi? Burada bir bloğumuz var ve bu bloğu kazdığımızda yerine başka bir blok geliyor. Yani bu sınırsız bir blok. The block will regenerate, yani tekrarlanacak diyor. Blok tekrar tekrar gelecek diyor. Bu bloğu kırdıkça blok alıyoruz işte orada olan bloktan ve sınırsız olarak bize herhangi bir bloğu veriyor. Chest can also sandık da çıkabiliyormuş. Böyle bunları kaza kaza kendimize bir ada yapacağız. Ondan sonra farmlar yapacağız. Ondan sonra bir sürü şey yapacağız. Buradaki blok böyle gördüğünüz üzere her zaman yenileniyor. Hiç bitmiyor. Sonra burada aldığınız bloklar ile kendinize böyle ada yapabiliyorsunuz. Şöyle işte kenarlarına koya koya güzel bir ada haline çevirebiliyorsunuz. Ama serimizin adı dediğim gibi Minecraft One Block Skyblock. Buradaki blok ile kasılıyorsunuz yani. Tek geçim kaynağınız bu oyun modunda bu blok. 10 tane şey varmış. 10 tane evresi varmış. Ne demek bilmiyorum. İlk evresi şeymiş. Plains. Orman evresi. Daha sonra bayağı nadir bloklar da çıkabiliyormuş. Devam edelim. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz blokları kazmaya. Şu anlık sadece odun, 4 bir de chest çıkabiliyor. Ve direkt chest'in içindekilerini almaya mı yoruldunuz? Boş verin, almayın. Onlar size gelsin. Düşersek itemlerimizi kaybedebiliyormuşuz. Yani şey yok burada. İtemlerimizi saklama komutu yok. Hey! Selam domuzcuk. Adamızın ilk sakini bu domuz olmayı başardı yanımızda. Sen benim dostumsun. Seni asla kaybetmeyeceğim, anladın mı? Ama şu an biraz kenara çekilebilirsin. Hatta böyle bir kısım daha büyütelim. Ben böyle karo şeklinde büyüteceğim. Bilmiyorum yani. Güzel duracaktır. Şöyle kazmaya devam edebilir. Ama sen biraz git. Clay de geldi. Evet. Bununla birlikte 8 tane odunumuz oldu. Ne yapalım? Şöyle chest koyabiliriz. Şöyle eşyalarımızı da koyabiliriz. Bir tane şey yapalım. Minecraft Survival'ın olmazsa olmazı crafting table'ımızı yapalım. Crafting bölümünden. Evet. Bu çok şey rahatlatıcı. Sonra bunları hatta hep odunla da çevirebiliriz. Sıkıntı olmaz. Böyle bir tane böyle 8'lik şey yapalım. Ondan sonra kazma, kürek, bir de balta yapalım. Şu anlık tahtadan. Normalde normal survival oynasam asla ama asla tahta alet yapmam ama burada başka şansımız yok. Git oraya domuzcuk. Sana bir ad verelim. Ne adı verelim bilmiyorum. Evet, karpuzlarımız geliyor. Şu anki yemek kaynağımız karpuz herhalde. Hayır domuzcuk, seni kesmeyeceğim. İçi rahat olabilir. Ha, inek de geldi. Tamam, sen şöyle git, kenara çekilebilirsin. Ama bakın burada ne çıkabileceğini görüyorsunuz. The Plains şeyinde blok olarak birch log, clay, yani bunlar çıkabiliyor işte. Evet, bir tane daha ada sakinimiz geldi. Oha, 34 tane şey olmuş. Bunları harcayabiliriz. Nasıl harcayabiliriz bilmiyorum. Oha, adamız çok garip bir şekilde olmuş. Şöyle şuraya koyalım, şuraya koyalım. Hatta ben bunun böyle yeşermesini bekleyeceğim. Şu topraklar da yeşil çimen olduktan olsun, ondan sonra kazacağım. Ve gece de oluyor zaten. Ben şöyle şöyle planlıyorum. Bu merkez ada olsun böyle karo şeklinde. Her ada karo şeklinde olacak. Böyle adalara giden yollar olacak. Ondan sonra bir yerde ağaç adası, hayvan adası bilmem ne. Öyle şekilde yaparım büyük ihtimalle. Genişletmeye devam edelim azıcık. Hatta ben tekrar kazmaya başlayınca size geri döneyim. Kaç saniye sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geri geldim ve şu lanet olası çimen yaklaşık 10-15 dakikadır yanlara yayılmadı. 2 dakika önce ektiğim şu ağaç bile büyüdü ama bu yayılmadı. O yüzden devam edelim. Hatta ilk önce şu ağacı keselim. Şunu da şuraya koyabiliriz. Şu ağacı keselim, kalabalık yapmasın diyeceğim de. Küçük domuzcuk düşme. Evet, bunu da kestik. Şu saplingler düşer zaten burada. Kazmaya devam edelim bak. Son 5 saniye sayıyorum. 5, 4, 3, 2 ve 1. Sen şansını kaybettin dostum. Artık efsanevi yeşil çimen olamayacak. Ve bu evrede canavar çıkmıyor ama ben yine de şansımı zorlamayayım. Uzaktan kırmaya çalışayım. Evet, böyle içindekileri de almış oldum. Evet, küreğim kırıldı. Bir tane daha kürek yapacağım. Çünkü az da olsa bir hız veriyor ve bu bizim için güzel. Umarım yakın zamanda taş çağına geçebiliriz. Zaten çoğunlukla kürek koyun geldi. Oyunda da güzel işler başaracağız. Ama sen şimdi şöyle kenara çekil yavrum. Koyun, beyaz koyun geldi ve ondan sonrasında beyaz odun geldi. Bu bir şans mı? Yoksa kaderin bize oynadığı bir oyun mu? Yine bir sandık geldi ama içinde öyle seedler, çimenler, çiçekler falan var. Evet, bir tane daha koyun geldi ama bu sefer gri. Hayatım gibi.
Hello, darkness, my old friend.
Ağacımızı keselim ki bunları kesmeden hem böyle yapraklar yavaş yavaş şeyde fidan da döker. İyi olur yani. Hayır. Bir tane odunumuz düştü. <laughs> Sıkıntı yok. Let's go. Az önce neredeyse 15 dakika bekledim ama çimen yayılmadı. Şimdi bir saniyede çimen yayıldı. Az önce 2 saniyede kürek yaptım ve o zaman çimen yayıldı. Harbiden ama 10-15 dakika beklediğim dediğime bakmayın yani. Burayı oyunu açık bırakıp Instagram'da falan gezmedim. Baya baya oyuna baka baka 10-15 dakika bekledim. Yayılmadı. Ama az önce bir saniye içinde yayıldı. Mükemmel. Bir tane koyun geldi. Umarım koyun bu çimeni yemez. Hayır. Seni pis koyun. Pis koyun çimenimizi yedi arkadaşlar. Olsun, sıkıntı yok. İkinci bölüme kadar ben yeniden yaparım. Tavuğumuza bir tane daha eş geldi. Bir tane daha eş geldi. Bir tane eş geldi. Sanki çok eşli bir tavuk olacakmış gibi. Bu sefer de kaz şeyimiz kırıldı. Baltamız kırıldı. Sıkıntı yok. Tekrardan yaparız balta. Böyle hatta iki tane yapalım. Rahat rahat dursun. O zaman devam ki. Evet, kalp çıkaran bir sandık geldi. Umarım içinden iyi bir şey çıkar. Bakalım ne çıkacak. Elmas çıkıyormuş bir de diyeceğim. Ama maalesef ki bir su çıktı. Harita çıktı. Boş bir harita. Ve de 3 tane elma çıktı. Ve bir avuç. Ama havuç çıktı. Seed'imiz de var. <gasps> Oo, yükseliyor. Tamam, yükseliyor. Ama biz bu arada baya baya şey çıkarmışız. Biz haritamızı büyütebiliriz çünkü orada şey koyun düşecek bile yani. İkinci aşamaya ulaşmışız. Yeraltı aşaması ve burada canavar çıkabilirmiş. İşte bu bizim için biraz sıkıntı gibi. Evet. Elimizde olan topraklarla alanımızı genişlettik. Ana yerimizi genişlettik. Bakalım. Eğer canavar çıkarsa kaçabileceğiz ama creeper çıkarsa ne yapacağımızı gerçekten hiç bilmiyorum. Kazmaya bakalım bakalım. Bir de gece spider falan çıkarsa onlar da bize saldırabilir. Ve ben umarım başta çıkmaz. Böyle kazalım birkaç taş. Oo, bu gravel'dı sanırım ve düşmeye başladı. Ve üstüme de gelmedi bu arada. 11 tane taşımız oldu. Biraz daha taş yapalım. Zaten bir set yapmak için 9 tane 11 tane yetiyor zaten. İsterseniz taş çağına geçelim. Bir tahta çağından taş çağına geçelim. Çubuğumuz var zaten, taşımız var. Böyle ne yapalım? Hatta bir taş bir kılıç yapalım. Çünkü canavarlar gelecek ve sıkıntı, gerçekten çok sıkıntı. Eğer creeper gelirse kaçamazsam ve patlarsa gerçekten çok sıkıntı olur. Onu istemiyorum. O yüzden böyle bunları koyuyorum. Ne koymadım? Bir tane balta koymadım ama çubuğumuz yokmuş. Çubuk da yapabiliriz. Ve baltamızı da yap. Şu anlık yeterli bence. Şöyle hatta üstümdeki gereksiz eşyaları da buraya koyayım ki eğer ben ölürsem bana bir şey olsun ama chest'te bir şey olmasın. Daha bunu da koyalım. Evet. Devam edelim.
Gravel'ın düşme sorunundan sıkıldım. Ve halihazırda zaten böyle maplerde genellikle 5. katta falan oluyoruz, 3. katta falan oluyoruz ama şu an 61. kattaymışız. Bence bu bloğun altına bir blok daha koyayım ki gravel düşmesin. Nasıl koyabilirim? Böyle su kovamız var zaten. Altına koyacağım blokta ne olsun? Neyse, elimizdeki cobblestone'u koyalım. Şunları da koyalım. Atalım chest'imize. Hayvanlar gidin. Beni rahat bırakın. Şöyle şuraya su akıtıp altına blok koyabiliriz. Haydi bismillah. Şöyle koyduk altına da. Evet. Artık gravel başımıza bela olamayacak. Tamam. Ben aslında yeraltı aşamasındayız ama azıcık daha toprak çıkmasını beklerdim. Şurayı tamamlamak güzel olurdu gerçi. Şurayı tamamlamak güzel olurdu. 2 tane demirimiz olmuş. Ben de sanırım 3 tane demirimiz oldu. <laughs> 2 tane daha demir geldi. Yeraltı aşamasındayız ama ağaç geldi. Yer altında ağaç çıktığını bilmiyordum. Oha! Gelen ineğe bakın. Bu inek eğer acıkırsak yemek kaynağımız olabilir. Kömür az önce XP vermedi ama şimdi XP vermeye başladı. Zombi. Bir de kafasında başlık var. Onu düştü mü düşmedi. Bir tane zombi eti düştü. Devam edelim. Evet. Spruce odunu çıktı herhalde. Güzel. Ben bu odunu seviyorum. Hem ağaçlar da güzel bir şekilde büyüyor. Hem de odunun rengi güzel. O zaman ben bayağı bir kazayım blok. Ondan sonra büyük bir gelişmeye uğradığımda sizi de bu işin içine dahil ederim. Görüşmek üzere. Siz hızlı bir şekilde izleyin. Arkadaşlar geri çekildim ve patladı. Creeper patladı. Ben geri çekildim, patlamayacak sandım ya, patlamıyormuş gibi yaptı ama patladı ya. İnanılmaz. Şu ağacı keselim, buraya bir yol yapalım o zaman kaçmak için. Cidden patladı ve bir sürü hayvanımız gitti. Tavuğun eşi gitti. Koyunun eşi gitti. Özür dilerim. Kaybınızı telafi edeceğim. Hepinizden özür dilerim. Bayağı bir blok gitti. Cidden bayağı bir blok gitti. Üzüldüm ya. Neyse bunları böyle buraya koyalım da. Önemli bir şey gitmedi en azından. Ona da şükür. Ya da ben şuraya doğru böyle şey yapayım. Genişliğim azıcık. Eğer Creeper gelirse, baştan beri diyorum Creeper gelirse ne olacak falan diye kaçamam. Harbiden kaçamadım ve patladı ya. Her neyse devam edelim. Hatta neyse şurayı doldurana kadar kazmaya devam edeyim. Bay bay. Kazmam kırıldı. Şimdi demir kazma yapmaya başlayabilirim. Hatta şunları da yakıt olarak kullanayım azıcık işe yarasınlar. Devam ki. Evet arkadaşlar, taş çağını da atlattık ve sonunda demir çağına geçtik. Şimdi benim işler biraz daha hızlı olacak. Devam edelim.
Sonunda ilk görevimizi tamamladık. Burayı böyle yaptık sonunda. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 8 şey var. Böyle yanlamalar. Bilmiyorum, iki kat daha çoğaltmalı mıyım? Bakıyorum. Toprağım var aslında. Şu anda Underground Chest'in içinden bir müzik diski çıktı. Bu müzik diski, yani bu değil de tam olarak bu değil de müzik diskleri tüm Minecraft Survival oyuncuların hayalindeki bir şey ya. Bulunca herkes çok sevinir. Elmastan bile daha değerlidir bence. Evet, yine patlamasına engel olamadık. Neden? <laughs> Patlamasına engel olamadık arkadaşlar. Patlamasına engel olamadık. Ben bunu kazmaktan vazgeçiyorum tam olarak şu an. Ve gece olacak. O yüzden demirimiz var mı? Bak iki tane daha demir var. Bu iki tane demirle makas yapıyorum. Hayır. Koyunumuz gitmiş. Koyunumuz gitmiş. Olamaz. Neyse. Artık sabah edemeyeceğiz. Ben şöyle bir yerlere gideceğim. Şöyle mesela bu taraf ağaç yeri olacak. Bu taraf bitki yeri olacak. Hayvan yeri olacak. Bu tarafta başka bir yer olacak. Öyle öyle çoğalacağız. Evet. Elimizdeki bir tane daha şey götürdük. Kaç tane gideyim bilmiyorum. Gideyim işte. Kalpli bir sandık daha çıktı ve içinden buz çıktı. Buzu ben ne yapabilirim ki? Ve güncelleme geldi. 20 saniye sonra güncellenecek. Umarım güzel bir şey için günceller. One and kar biyomuna geçtik. Mükemmel. Burada en azından bir tane kötü canavar çıkıyor. O yüzden sevinebiliriz. Ve itemlerden bayağı havalı şeyler çıkıyor. O zaman kazmaya devam edeyim. Ne? Bu toprak mı? Karlı toprak, tamam. Oh be. Kar biyomundan toprak da çıkıyor. Mükemmel. Hadi bakalım hızlanalım. Kurt çıktı ve hali hazırda kemiğimiz var. Bakalım benim evcil kurtum olacak mı? Hadi dostum bir tane kemik harca. Fazla israf etme. Hayır. Lütfen. Evet. Kurtumuz oldu artık. Mükemmel. Tilki çıktı ve direkt tavuğumuza saldırdı. Hayır. 6 tane tavuk yumurtamız var. Umarım tavuk çıkar. Ayrılın buradan. Ne? Az önceki çıkan hayır şeyden, canavardan çıkan oka baksanıza. Yavaşlatıcı ok veriyor. İlginç. Hayır, tavşanı katletme. Tavşanı katletme. Hayır dostum, tavşanı katletmemelisin. Oha. Ayı da tilkiye saldırıyor. Bize saldırmıyorsun değil mi? Bize saldırmıyor. Tamam. Ve altın çıktı.
Evet arkadaşlar, bayağı uzun zamandır ama bayağı uzun zamandır kazıyorum ve sonunda kar biyomunu bitirdim. Gördüğünüz üzere bakın bu kadar malzeme etti. Kar biyomunu bitirdim. Şu anda yenileniyor. Bakalım ne biyomu çıkacak gelecek şimdi, yani şimdiki biyomda. Son 5 saniye. 4, 3, 2 ve 1. Evet, Ocean biyomu, yani okyanus biyomu çıktı. Hani bu şeyde okyanus tapınaklarında olan bir şey işte blok. Okyanus biyomu çıktı. Bakın ben bu biyomu kazmadan önce söz verdiğim bazı şeyleri yapayım. Bakın burada tek bir ağaç diktim ama olmadı. Buraya hayvanları götüreceğim. Buraya başka bir şey, buraya başka bir şey. Ben onları hızlıca yapayım. Ondan sonra size göstereyim. Evet arkadaşlar merhaba. Ben dedim şu şeyleri yapacağım diye. Bölmeleri yapacağım diye dedim ama harbiden çok aptalca bir şey yaptım. Gittim orayı yaptım, ışıklandırmadım. Bir sürü mob doğdu. Tabii ki başka doğacak yerler olmadığı için. O yüzden bu bölümü burada bitirelim. Çok saçma bir şey yaptım çünkü. Burada bitirelim bu bölümü. Bence keyifli bir video oldu. Eğer eğlendiyseniz, beğendiyseniz ve bunun gibi başka videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu cidden beğendiyseniz alttan like atıp güzel bir yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.